Turgut Reis'in yeni sağlık kurumu açıldı. Uzman doktor kadromuzla hizmetinizdeyiz.
Bodrum Belediyesi Temmuz ayı olan meclis toplantısında borçlanma maddesinin kabul edilmesinin ardından tartışma yaşandı.
Gündem dışı bittikten sonra her türlü konuşurum. Her türlü konuşurum ben. Gündem bir de her türlü konuşurum.
Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon'un tutuklanmasının ardından başkan vekilliğine seçilen Dursun Göktepe Başkanlığında toplanan Belediye Meclisi 11 maddeyi görüştü. Maddelerin tamamı kabul edilirken Avrupa Kalkınma Bankası'ndan alınan kredinin ikinci bölümü için borçlanma yetkisinin kabul edilmesinin ardından açıklama tartışması yaşandı.
Verelim, verelim, burada verelim.
Demokrat Parti Meclis Üyesi Vedat Bozbey söz alarak CHP'nin borçlarla ilgili yapmış olduğu açıklamayı tasvip etmediklerini ifade ederek başkan tutuklandıktan 15 gün sonra partiden açıklama yapıldı. Daha savcı iddianameyi hazırlamadan yapılan bu açıklama bizleri çok üzdü. Hele bu borçlanmaları beraber yaptığımız meclis üyesi arkadaşların ilçe başkanının yanında olması bizleri daha da yaraladı. Kendinizi savcı hakim yerine koydunuz dedi.
Buradaki meclis üyelerinin hepsine hemen hemen her türlü yardım yapmıştır. Ama 15 gün bekleyemeden sanki çok acil bir şey varmış gibi bir açıklamanın yapılması haksızlıktır ve vefasızlıktır. Biz hepimiz yarın cenazelerimizi birlikte kaldıracağız. Bu nedir ya? Yani bir vicdanları, herkesin vicdanları kendine soru sormasını istiyorum.
Belediye Başkan Vekili Dursun Göktepe ise Bozbey'in duygusal davrandığını söyleyerek şu anda duygusal davranıyorsunuz. Konumuzla bu açıklamanın alakası yok şeklinde konuştu.
Ama konusuyla aynı konu olduğu için Dursun abi, yani hepimiz cenazelerimizi birlikte kaldıracağız.
Buna şüphe yok.
Birlikte kaldıracağız. İçeride olan bir adamın en kötü zamanda 15 gün dayanıyorsunuz, açıklama yapıyorsunuz. Ben bütün meclis üyeleri adına üzülüyorum, çok üzülüyorum. O açıklamayı önleyemediniz.
Söz alan Uğur Özsert ise meclisin siyaset yeri olmadığını belirterek burada bunları konuşmamalıyız. Biz siyasi kimliğimizi bırakıyoruz dedi.
Biz siyasi kimliğimizi zaten bıraktık. Burada siyasi kimliğimiz yok ki bizim.
Oturanlara söylüyorum Uğur abi.
Gidip siyaset yapın o zaman. Siyaset yapın o zaman gelin o siyasi partinin başkanına sorun hesabınızı.
Biz soruyoruz işte.
Orada sorun, burası yeri değil.
Biz burada soruyoruz.
Burada siyasi kimliğimiz yok bizim.
Biz siyasi partide konuşmuyoruz.
Biz Bodrum için buradayız.
Biz meclis üyesiyiz burada.
Biz Bodrum için buradayız.
Ben burada konuşuyorum, tamam mı?
Gelemezsiniz abi, germeyin ortalığı.
Biz meclis
Bu arada Bozbey ve Özsert kısa süre tartıştılar.
Partileri konuşmam.
Ya konuşun güzel borç.
Vermediniz mi oraya?
Burada, borçlar burada. Muhasebe de burada. Belediye burada. Borçlar kaçmıyor. Kaçmıyor, saklamıyor. Başkanın elinde borçlar var.
Mecliste görüşülen 11 maddede kabul edildi. Ayrıca mecliste Bodrum Belediyesi Bodrum Spor'a kaynak oluşturmak amacıyla pazar yeri otopark olarak ve manavların önünde bulunan otopark tahsis edildi. Bu madde görüşülürken Hüseyin Yıldızhan söz alarak manavların önündeki otoparkın yıllık gelirinin 375 bin lira olduğunu ifade etti. Toplantıya CHP meclis üyesi İncilay Sever katılmadı. Sever'in rahatsızlığı nedeniyle toplantıya katılmadığı öğrenildi.